Samsun Şehir Hastanemiz, Samsun Canik bölgesinde iki yüz otuz dört bin metrekare alanda toplamda üç yüz beş bin metrekare kapalı alan olarak planlandı. altı yüz kırk sekiz hasta odası, iki yüz yirmi üç yoğun bakım yatağı, on altı mahkum odası, on sekiz kapsamlı palyatif bakım merkezi olmak üzere toplamda bin yüz üç yatak olarak planlanmış oldu. Samsun Şehir Hastanemiz hem Samsun'a hem bölgeye hem de sağlık turizminde diğer ülkelere hizmet verecek şekilde tıbbi cihazlarla donatılarak sağlık hizmetleri planlanmaktadır. Samsun Şehir Hastanemizde tüm ana branşlar, ortopedi, göz, kulak, burun, boğaz hastalıkları, dahiliye, çocuk hastalıkları, kadın doğum olmak üzere tüm ana branşlarda hizmet veren tam teşekküllü bir hastane olacaktır. Samsun Şehir Hastanemiz depreme karşı güçlendirme yapılarak bin yirmi adet deprem izolatörüyle güçlendirildi. Samsun Şehir Hastanemizde kırk ameliyathane, iki yüz yetmiş beş poliklinik odası, kırk beş destek alanı, iki bin civarında otoparkı ve geniş çevresel alanlarıyla gelen halkımıza, vatandaşlarımıza, Samsun'umuza hizmet verecek şekilde planlanmaktadır.